Merhaba arkadaşlar, Coinedu T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Crypterium Coin nedir, nasıl alınır, nasıl satılır ve şu an çok güzel bir yükselişte olduğu için onun da biraz analizini yapmak istiyorum. Ama ondan önce Gate nokta io borsasını olmalısınız. Açıklama linke tıklayarak şu an ekrandaki link ile beş dakika içinde hesap kurumu yapabilirsiniz. Ama ondan önce gelin CoinMarketCap'te beraber Crypterium Coin'i beraber inceleyelim. Buradan Crypterium Coin'in şu anki güncel değerini görebilirsiniz. Ve şu an çok güzel bir yükseliş yakalamış durumda. Gördüğünüz üzere yüzde üç yüz altmış sekiz oranında çok güzel bir yükseliş sergilemiş. Bitcoin olarak üç yüz elli, Ethereum olarak ise üç yüz kırk sekiz yüzde. Aşağı kısımda ise Overview kısmından güncel grafik şemasını görebilirsiniz. Buradan Price kısmından. Buradan bir günlük, bir haftalık, bir aylık, üç aylık değişimini görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere buradan sonra çok güzel bir yükseliş sergilemiş bulunmakta. Buradan da aşağı kısımdan Crypto Coin'in, e, ilgili şeylere, makalelere okuyabilirsiniz, yazılara. Buradan Market Cap kısmına bakabilirsiniz. Buradan Trading, ticaret kısmına. Buradan da geçmişe bakabilirsiniz. Buradan market kısmına geliyoruz. Burada yayınlandığı borsaları görüyorsunuz Crypterium'un. Bu borsalar içinde kullanımı en kolay olan borsalardan biri olan Gate nokta io borsasıdır. O yüzden ben size Gate nokta io borsasından nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereceğim. Öncelikle Gate nokta io borsasına geliyoruz. Buradan al sat kısmından Spot Trading kısmına tıklıyoruz. Buradan arama butonuna C R P T yazıyoruz. Buradan C R P T U S D T seçiyoruz. Eğer Ethereum'la işlem yapmak isterseniz de Ethereum'u seçebilirsiniz. Buradan Crypterium'u seçtikten sonra gördüğünüz üzere güncel grafik şemasını görebiliyorsunuz. Burada değerini, yüzdelik olarak ne kadar arttığını. Gördüğünüz üzere şu kısımlarda çok ani bir yükseliş sergilemiş bulunmakta. Özellikle şu kısımlarda. Yani ben, e, bu yükselişin biraz daha devam edeceğine inanıyorum. Yani bir dolara kadar zorlayabilir. Yani sıfır doksan. Yani alım yaparken ama tabii yine dikkatli bir alım satım yapın. Kesinlikle, e, spot limit yapın. Limit koymadan sakın almayın. Çünkü çok riskli bir durumda şu an. Ama yani biraz yükselişte olabilir diye düşünüyorum. Tabii ama yatırım kararlarınızı kendiniz verebilirsiniz. Buradan dediğim gibi güncel grafik şemasını görebilirsiniz. Buradan ise profesyonel, basit, derinlik kısımlarını görebilirsiniz. üç tane grafik şeması. Artı ile yakınlaştırabilirsiniz. Eksiyle de uzaklaştırabilirsiniz.
Sağ kısımda ise emir defteri var. Daha yüksekten satmak için emir oluşturabilirsiniz. Veya daha düşükten almak için de aynı şekilde emir oluşturabilirsiniz. Bunlar da size, e, kazanç kazandırır. E, gelelim nasıl alıp nasıl satıldığına. Şu anki güncel değerini görüyorsunuz. Örneğin, e, yüz dolarlık ben alış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu an, e, fiyatı sabit olmadığı için genelde mesela şu an sıfır yetmiş yedi. Eğer sıfır yetmiş sekizden bir değer biçerseniz buraya alış fiyatına daha hızlı bir alış işlemi gerçekleştirirsiniz. Çünkü daha yüksekten bir fiyat veriyoruz. Bunu da al butonuna bastıktan sonra emirlerim limit order kısmından görebilirsiniz. Örneğin elli dolarlıkta satış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu anki satış fiyatı sıfır yetmiş yedi. Eğer sıfır yetmiş altıdan verirseniz burayı, e, şu an fiyatı sürekli değiştiği için gördüğünüz üzere yetmiş beş yapalım buraya. Gördüğünüz üzere, e, daha düşükten bir satış emri verdiğiniz için daha hızlı bir satış işlemi gerçekleştirirsiniz. Sat butonuna bastıktan sonra emirlerim limit order kısmından da görebilirsiniz. Ee, en son olarak da cüzdanımdan Funds Overview kısmından hesabınızdaki güncel bakiyeyi de görmeniz mevcut. Evet, bu-, bugünkü analiz ve alım satım videosu bu kadardı. Şimdi son olarak yeni bir Discord kanalı açtık arkadaşlar. Buradan Coinedu T R olarak açıklamaya da linkini bırakacağım. Şu an iki tane, e, üyemiz var kanalımızda. Siz de gelebilirsiniz. Sohbet odamızda muhabbet ederiz. Coinler hakkında konuşuruz. Çekmemi istediğiniz videolar varsa onları çekeriz. Aynı şekilde Telegram grubumuzda, e, kurduk gördüğünüz üzere. Buradan üç tane abonemiz var şu an. Buradan gelebilirsiniz. Sohbetler ederiz. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa onları çekerim. Eğer isterseniz görüntülü sohbet yaparız. Oradan ben size videolar, analizleri yaparım. Daha fazla böyle videosunu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.